on Ekim iki bin yirmi beş Cuma, Selahattin Eşçakırgil, Star Gazetesi. Emperyal güçler bilinmesini istemediği doğruları gizliyorlar. Evvelki günkü yazımın sonuna Niçin yedi Ekim ara başlığıyla eklediğim notta yedi Ekim tarihine tekrar değinmek vaadinde bulunmuştum. Evet, yedi Ekim elbette çok önemli bir gün. Çünkü on yıllardır kuşatma altında hapis hayatı yaşayan Gazze halkının kahraman mücahitleri, Siyonist İsrail rejimine o gün en beklenmedik bir anda ağır darbeler indirmiş ve İsrail rejiminin dokunulmazlığı iddiasının geçerli olmadığını ve istihbarat ve askeri gücünün paçavra gibi atılabileceğini ispatlamıştı. Ve o günkü zafer geçmişteki yirmi beş yılın nice acılarından sonra bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yedi Ekim'de kazanılan zaferin günüydü. on beş Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail adında bir devletin mevcudiyetinin dünyaya ilanına karşı hemen o anda verilen ilk savaş maalesef yenilgiyle sonuçlanmıştı. İsrail devletine karşı verilen bu ilk savaşta olduğu gibi bin dokuz yüz elli altıda dönemin Mısır lideri Cemal Abdünnasır'ın Süveyş Kanalı üzerindeki doksan yıllık İngiltere gasplığına son verip millileştirmesi üzerine bin dokuz yüz elli altıda İngiltere, Fransa ve İsrail'in ortak saldırısına karşı verilen savaş da kaybedilmişti. Ama o zaman Süveyş Savaşı'nı Amerika ve Sovyet Rusya, Mısır'a saldıranlar geri çekilmezlerse müştereken müdahale edecekleri tehdidinde bulunmuşlar ve sonuç Nasır Mısır'ını o askeri yenilgiden diplomasi masasındaki denge oyunlarıyla zafere taşımıştı. Haziran bin dokuz yüz altmış yedide ise Mısır, Suriye ve Ürdün orduları İsrail'in ani bir saldırıyla başlayan savaşta büyük bir bozgun yaşamış ve Altı Gün Savaşı diye anılan facianın psikolojik etkisi daha ağır ve derin olmuştu. Bizdeki matbuat da o zaman her zaman olduğu gibi bütün Arapları aşağılayan, onlarla alay eden yayınlara ve bizim ordu olsaydı İsrail'in işini kırk sekiz saatte bitirirdi iddialarına ağırlık veriyordu günler ve aylarca. O altı gün savaşında Sina Yarımadası Siyonist İsrail rejiminin eline geçmişti. Savaş bir B M Güvenlik Konseyi'nin ateşkes kararıyla durdurulmuştu. Ama bizim matbuat savaşın kazanan tarafının tek gözlü generali olan Moshe Dayan'ı daha bir yaldızlayan kahramanlık yazılarıyla dolacaktı yıllarca. bin dokuz yüz elli ikide ehli keyif hayatıyla bilinen Mısır Meliki Kral Faruk'u deviren General Necip liderliğindeki askeri darbenin en parlak ismi olan ve on beş yıl boyunca sadece Mısır'ı değil bütün Arap dünyasını da derinden etkilemiş olan Nasır'sa T V karşısına geçip yenildiklerini ve ağlayarak açıklamış, Ve halk kitleleri ise sen başımızdan gitme, en güneydeki yukarı Mısır'a Asyut'a da gidebiliriz, yeter ki sen başımızda ol sözleriyle istifasına karşı çıktılar. Nasır kendisini o ağlayışla kurtarmıştı. Ama Nasır ondan sonra halkının karşısına eskisi gibi açık alınla da çıkamadı ve bin dokuz yüz yetmiş yılında vefat etti. Yerine Enver Sedat getirildi. Enver Sedat ilginç bir strateji takip ederek o zamana kadar Rusya'nın etkili olduğu Mısır'daki bütün askeri ve diplomatik güçlerini ülkeden çıkardı. Sessiz ve derinden bir hazırlığa koyulduğuysa sonra anlaşıldı. Sedat, bin dokuz yüz altmış yedi savaşındaki mağlubiyetin üzerinden altı yıl geçmekteyken, bin dokuz yüz yetmiş üç yılı Eylül sonlarında Müslümanlar Ramazan ayındaydı. Aynı günlerde Yahudilerin de Yom Kipur, kefaret günü denilen ve yirmi beş saat süren bir oruç günüydü. bin dokuz yüz altmış yedi savaşından sonra Süveyş Kanalı boyunca İsrail General Bar Levin adıyla anılan bir savunma hattı tesis olunmuştu ki, hiçbir ordunun bu hattı iki senede bile aşamayacağı belirtiliyordu. beş Ekim bin dokuz yüz yetmiş üç günü Yahudilerin oruçlarını tamamlamalarına beş altı saat kadar kalmış ve Yahudi askerler oruçlarının on dokuzuncu saatinde derin bir uyku durumundayken Enver Sedat Mısır ordusuna alarm verip saldırıyı başlattığında iki senede aşılamaz denilen ve son derece gelişmiş elektronik sistemlerle teçhiz edilmiş olan Bar Lev savunma hattı iki saat içinde geçilmişti. Geride kalan yirmi beş yıl boyunca üç savaşta yenilmiş olan Mısır ordusu kararlılıkla ilerliyordu İsrail rejiminin sınırlarına doğru. Her tarafta İsrail tankları ve diğer askeri araçları enkaz yığını görüntüsü veriyordu. İsrail rejiminin kadın başbakanı yetmiş küsur yaşlarındaki Golda Meir, İsrail'in kendini korumak için atom bombası kullanmaktan başka bir çaresi yok diye bilgilendirmişti Amerikan Başkanı Nixon'u. Nixon da Enver Sedat'ı aramış ve ateşkesi hemen kabul etmezsen atom bombası geliyor diye uyarmıştı. Enver Sedat da o zaman televizyonda gözüktü ve Mısır halkına hitap ederek şu ana kadar İsrail'le savaşıyorduk ama devam edersek Amerika ile savaşmış olacağız. Ben Amerika ile savaşmayacağım diyerek ateşkesi kabul ettiğini açıklamıştı. Ve tarih altı Ekim günüydü. Ve durmayı kabullenmeyen kumandanlar geri hizmetlere alınarak ateşkes başlamıştı. Şimdi ilgi çekicidir Mısır'ın o büyük zaferi ve İsrail'in bu yenilgisine ilişkin internetlerde, Google'da doğru dürüst bilgi verilmez. Çünkü Siyonist Yahudilerin haleti ruhiyelerinde, psikolojilerinde öyle bir yenilginin izi kalsın istenmez.
yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihi gelişigüzel ve sıradan belirlenmiş bir gün değildi. O zaferin ellinci yılı bilhassa kararlaştırılmıştı. Evet, bin dokuz yüz yetmiş üçteki Ramazan Savaşı diye bilinen savaş hatırlanmadan ve değerlendirilmeden yedi Ekim'in anlaşılması mümkün değildir. Bu arada bizim kamuoyumuzda Siyonizm hakkında ve ne demek olduğu konusunda bile fazla bir bilgi sahibi değildi. Siyonizmle Mücadele Derneği isimli bir örgüt ortaya çıkmıştı ama kamuoyundan beklenen ilgiyi görememişti. Bu konuya ilgi gösterilmesi matbuattaki Taife-i Laikus kalemşörlerince Yahudi düşmanlığı şeklinde suçlanıyordu. Halbuki Yahudiler iki bin beş yüz yıl öncelerde Babilonya kralı Nabukadnezar zamanında dünyanın her bir tarafına sürgün edildiklerinde veya kaçmak zorunda kaldıklarında Beytül Makdis'ten Jerusalem'den çıkarken son terk ettikleri tepenin ismiydi Siyon ve o isim Yahudilerdeki vatan kavramının son sembolü olmuş ve bir gün yeniden vatan sahibi olmak isteyiş, hayal ve ideallerinin adı da Siyonizm olarak isimlendirilmişti. Bütün bunlardan sonra bir daha tekrarlayalım ki yedi Ekim bir başlangıç değil, geçmişten geleceğe devam eden ve edecek olan sonuçlardan biridir. Ama bugün medya kuruluşlarında ve ekranlardaki tartışma programlarında genellikle sanki bir başlangıç gibi ele alınıyor. Bu da toplumumuzu Müslüman coğrafyalarını da el yordamıyla anlamaya sevk etmeyi hedef ediniyor. Bu bakımdan geçmişin acıları, yenilgi ve zaferleri üzerine verilmekte olan bir çetin mücadelenin yeni bir merhalesidir ve inşallah devam edecektir. yedi Ekim'i hafızamıza doğru şekilde kazımak zorundayız.